Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yeni premium sandıkla alakalı. Yeni enteresan gelişmeler var gençler. Bugünkü videomuzda onlara bakacağız. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar en çok oynadığınız WoW haritasının kodunu yazar mısınız yorumlara? Biz de onları oynayıp deneyeceğiz gençler. Bu arada bir önceki videoda sekiz level Buz Diyarı M dört ile alakalı bir video çekmiştik. İzlemediyseniz, bildirim gelmediyse de onu da izleyebilirsiniz. Videomuzun açıklama kısmında International T V YouTube kanalımızın hem linki hem Discord kanalımız hem de WhatsApp kanalımız var. Oralardan bize de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. YouTube'a zaten direkt YouTube e, videosundan da abone olabilirsiniz aşağıdan. Şimdi arkadaşlar hemen konumuza geçiş yapacağız. Gelelim olayımıza. Bildiğiniz üzere hemen şu silahlar kısmına geçelim. Belli bazı birkaç tane silah vardı. Bunların üzerinde duruluyordu. Yalnız bu silahlardan bir tanesiyle alakalı farklı bir şey oluştu. Ee, ve yeni iki tane daha silah eklendi arkadaşlar. Ben anlamadım. Hani bu silahlarla alakalı nasıl olabilir diye. Bir tanesini göstereyim ilk başta. Birinci silahımız Kızıl Kabus diye bir silah arkadaşlar. A M R güzel. Şimdi M yedi sekiz seviye geldi. Bu gelirse efsane olur diye düşünüyorum. Çünkü bayağı iyi. Bu neyle gelmişti? Bu bir işbirliğiyle gelmişti hatırlıyorsanız. Öyle diye düşünüyorum. Öyle gelmedi mi? Yoksa yok. Başka bir şeyle de gelmiş olabilir. O Groza'ydı. Aynen. Bu başka. Neyse. Bunun gelme ihtimali olduğu söyleniyor şu an. Yani gelme ihtimali olanlardan bir tanesi diye söyleniyor. Bayağı iyi bu arada. Şu öldürme mesajı çok iyiymiş ya. İnceleme hareketi. Wow. Bu silah sizde var mı arkadaşlar? <laughs> Bende yok. Yani bayağı iyiymiş bu ya. Hiç dikkat etmedim bu silaha zamanında. Güzel. Yağma sandığı Zafer. Zafer anı da çok güzel. Oğlum silah her haliyle güzel ya. Yani bence çok iyi. Yani gelirse kesinlikle alınır diye düşünüyorum. Bir diğeri tamam standart. Bir tanesini söylemiştik zaten. Yani biraz moda özel diye. Ee, büyülü bal kabağı Scarlet. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi farklı bir tane daha var. O çok değişik. Onun nasıl olur anlamadım.
Böyle bir şey var. Bir tane silahın ihtimali çok yüksek deniyor. O silahtan da bahsedeceğim. Bir de şimdi yeni bir M yedi eklenmiş. Normalde şu an sekiz seviye M yedi geldi. Şimdi bir tane yedi seviye İlham Perisi M yedi. Buna yüzde elli diyorlar şu an. Bilmiyorum neye göre deniyor. Bu M yedinin de gelme ihtimali var deniyor yüzde elli olarak. Oran olarak daha doğrusu. Vurma efekti. Bunun şeyi var mı? Ha, yok. Bu yedi seviye olduğu için yakın bakış olayı yok tabi bunda. Ha, inceleme hareketi varmış. Pardon. Oo. Yağma sandığı da bu şekilde. Gelelim diğerine. Arkadaşlar diğeri de yani ihtimali çok yüksek deniyor artık buna. Yani paylaşılan şeylerde öyle söylenmiş. Sizce nasıl olur? Şuymuş. Balkabağı A K M. Yani güzel silah aslında. Biraz sade. Tabii ilerledikçe şu balkabağı konuşmaya <laughs> başlıyor. Dile geliyor. Sandığı da bu şekilde. Bunun ihtimali yani yüzde elliden daha fazla deniyor. Biz daha önce ne demiştik? Bizim söylediklerimizde bunlar vardı zaten. Ama hani yüzdesi kısmını tam bilmiyorduk şey olarak. Hani yüksek kimi az kimi yüksek diye. Hani bir ihtimal kan kokusu gelebilir diye. Biraz bu vampir moduyla alakalı olarak demiştik hatırlıyorsanız. Bir diğeri de ne demiştik? Çoğunuzun belki istediği, hani gelirse belki benim de açacağım. Nerede o silah? Şu. Gezgin Tren demiştik. Yani bu bayağı iyi. Yani oyunda bazı silah desenleri var. Çok güzel. Bu da onlardan bir tanesi. Bunda şey yok mu ya? Yakın görüş. Yoksa ben mi göremiyorum ya? Zafer anı. Süsleme, ölüm duyurusu, gelişmiş suret. Allah, ben bu aklımda hep şey olarak kalmış. Bunun bir yakın görüşü var diye aklımda kalmış. Her seferinde de ulan nerede bunun şu ne? Ha, bu kısımda. Yani nerede diye dikkat ediyorum. Şimdi arkadaşlar genel manada silahlar bu şekilde gibi duruyor. Yani birincisi ne dedik? A M R dedik. Şöyle bir şey yaparsak.
Kızıl Kabus dedik. Bir tanesi Scar dedik. Balkabağı Scar mıydı? Neydi onun ismi? Büyülü Balkabağı dedik. Bir diğeri Kan Kokusu dedik. Bir diğeri Balkabağı A K M. Bir de ne vardı? Yeni eklenen M yedi. İlham Perisi. Yani bu silahlardan bir tanesi deniyor. Bana göre yani bu gezgin Tiran da içinde olur diye düşünüyorum. Çünkü moda özel yani. Şurada da notlarımı da aldım. Hani bunları neye göre paylaştılar bilmiyorum ama böyle bir paylaşım var arkadaşlar dün itibariyle. Siz hangisinin gelmesini isterdiniz? Yorumlara yazın. Benim açımdan keskin nişancı gelecekse yani o A M R güzel. A K de güzel bence. Yani ihtimali yüksek olacaksa A K de güzel. Yani A K ile eğer razıyım ben A M R'ye. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda genel manada bu yeni premium sandıkla alakalı yeni bazı oranlardan bahsettik sizlere. Umarım sizin için yararlı olmuştur arkadaşlar. Önümüzdeki perşembe olması lazım. Güncelleme ile alakalı, beta güncellemesi ile alakalı yeni bir güncelleme gelecek. Tabii onunla beraber yine e, belki biraz daha netleşebilir. Belki yüzde yüz netleşe-, netleşebilir arkadaşlar. Yine kanalda onunla alakalı videoları paylaşacağım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız arkadaşlar. Çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.